Evet, burası Germuş köyünün kilisesi.
Dayı, Arı dayı abi. Ama burada bir şey geldi kaç.
Görüyorsunuz. Burada maşallah. Ses lan.
Video mu çekiyorsun?
Ha.
Dayı çek beni çek. Bizim kulüpler böyle güzel. La oğlum sen yanlış bilirsin. Hatta böyle bir tane hava uçağı var mıydı?
Bu en üst katı.
Ha drone var.
Şöyle aşağı. Düşme lan.
Şu bak hala.
Artık belleri delinmiş.
Müstemiyen. En sayda.
Burası da artık
Nerede? Ölüm tehlikesi arkadaşlar.
ölüm tehlikesi dedikleri yer.
Ölüm tehlikesi arkadaşlar burası.
Küçük delik. Merdiven. İniyoruz. İniyoruz. Küçük tünel. Bir aşağı aşağı.
Dayı ben nasıl ineceğim?
Nasıl inirse in, bilmiyorum.
Sana böyle ineceksin.
Daracık küçücük merdiven.
Yellow.
Felaket.
Felaket.
Abele. Abele.
Evet, gördüğünüz gibi küçük
Öyle ben inemiyorum.
Abele.
kapıdan iniyoruz.
Abele, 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 abele.
Bura ikinci katı. Yavaşla. Buralar ikinci katı kilisenin.
Yaralanıyorum.
Çok yer dökülmüş. Çok yerde kazılmış. Bu da kara delik dediğimiz yer. Alt odalar. Atlama lan bir yerden.
Bak.
Evet, burada da
Buradan atladı.
burada da bir şey var.
Buradan atladı adam.
Tünel gibi.
Şu adamın adamı kaldırdı şöyle
Basamaklar, merdivenler kırılmış.
duvara. Sonra sonra kadın geldi.
Sarı açık.
Oo, kurtul kurtul. Allah'ıma şahit.
Hani lan?
Allah! Bulma bulma bulma. Gördün mü lan?
Buma.
Az önce beyaz bir kartal ya da şahin uçtu gitti. Göremedik. Evet, şimdi aşağı iniyoruz. Basamaklardan
Bakın adam adamın hey burada adamın şeysini geziyordu.
indik. İniyoruz. Daha düşüyorduk az kalsın. Her yeri kazmışlar gördüğünüz gibi.
Dayı video çekiyor ha.
Görüyorsunuz. Evet. Bu da en dış kapısı. Birinci kata indik. He.
Kartalı gördün sen.
Bu da papazın kaldığı meşhur oda. Öyle deyirlərmiş. Küçücük. Burası.
Dayı hadi gel buraya girelim.